Günün gazete manşetlerine geldik tekrar. Takım haberlerine bakacağız yazılı basında. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray için beş gazetemiz var. Şöyle öne çıkan haberleri size aktaralım. Foto maçın sekizinci sayfasıyla başlıyoruz. Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un dün yaptığı açıklamaların bir bölümünü biz de ekranlara getirdik. Manşetler acaba hangi cümleleri ön plana çıkarıyor ve başlıklarda neler var diye bakacak olursak bu sayfada kendine güvenen yabancı hakem ister dedi Ali Koç. Yabancı hakem üzerinden Galatasaray'a seslendi bu şekilde. Bizim talebimiz açık ve net. Kendine güvenen, bileğine güvenen, adalet arayan herkes bu maçta dünya çapında soru işareti olmayacak yabancı bir hakem ister diyor. Devam edelim sayfa içerisinde bugünkü karşılaşmaya dair haberler var. Kritik viraj, Süper Lig'de kritik Galatasaray derbisinden önce bugün Kasımpaşa'yı ağırlayacak olan Fenerbahçe galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Oynadığı son altı karşılaşmadan da galibiyetle ayrılan Sarı Lacivertliler Kasımpaşa engelini de aşarak Rams Park'ta yedide yedi yapmak istiyor. Devam edelim. Bir sonraki gazeteye Fanatik diyeceğiz. Kadıköy'de net favori başlıklı haber. Hafta içinde Anderlecht karşısında harika bir galibiyete imza atan Fenerbahçe, Kasımpaşa karşısında sürprize izin vermedi. Vermez, düzeltiyorum. Kadıköy'de tribünler tıklım tıklım dolar ve Sarı lacivertliler usta isimleriyle de üç puan alır diyor Faik Çetiner'in bölümündeki haber. Muhtemel bir on bir var bu gazetede, bakalım. Kalede İrfan Can Eğribayat bekleniyor. Skriniar, Amrabat, Levent üçlüsü defansta. Oğuz, Mert Hakan, Fred Kostić, Tadic, Talisca ve En-Nesyri ihtimali yer almış. Edin Dzeko ile ilgili e, riske edilmeyecek başlığı var. E, bileğinden, elinden bir sakatlık e, geçirmişti hatırlarsınız. Bir kırık oluştuğu da söylenmişti. E, oyuncu riske edilmeyecek. En-Nesyri ise şova hazır diyor Fotomaç gazetesi. Düzeltiyorum, Fanatik gazetesi. Hürriyet'e gelelim. Hürriyet'te de Fenerbahçe yedide yedi için sahada başlıklı habere bakacağız. Saat on dokuzda başlayacak karşılaşmayı üç buçuk yıl aradan sonra ilk kez Fenerbahçe maçına atanan Ali Şansalan yönetecek. Trendyol Süper Lig'de oynadığı son altı maçı kazanan Sarı Lacivertli takım bu akşam Kasımpaşa'yı konuk et- edecek. Sayfanın devamında bizim hikayemiz haram değil, alın teri başlığında Ali Koç'un açıklamaları var. Bizim veremeyeceğimiz hiçbir hesap yok. Biz bilmiyor muyuz bahis sitesinden reklam almayı? Siz gece nasıl rahat uyuyorsunuz merak ediyorum dedi. Eyüp, Beşiktaş, Trabzon ve Göztepe maçlarını hakemler gerektiği gibi yönetseydi, kartları penaltıları verseydi bugün kimin lider olduğu Ortadaydı. Biz T F F ve M H K'yi yalandan istifaya çağırıp sonrasında tarihin en kötü kurulu başkanı dediğiniz insanların görevde kalması için entrikalara girmeyiz açıklamalarını görüyoruz Ali Koç'a ait. Takvim gazetesinin on yedinci sayfasına gelecek olursak, Perri hamlesi Galatasaray yeni sezon için kaleci arayışlarını sürdürüyor. Lyon'la olan kontratı iki bin yirmide yirmi yedide sona erecek. Sezon sonunda Muslera ile yollarını ayırması beklenen Galatasaray, Lyon'un Brezilyalı eldiveni Lucas Perri için harekete geçti. yirmi yedi yaşındaki kalecinin menajerini İstanbul'a getiren Aslan'ın ilerleyen günlerde Fransız ekibinin kapısını çalması da bekleniyor. Ve rövanş kar altında oynanacak. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi playoff turu ilk maçında dört bir mağlup oldu. Hollanda ekibi A Z Alkmaar'ı yirmi Şubat Perşembe günü Rams Park'ta ağırlayacak. Meteorolojiden yapılan tahminlerde ise rövanş maçının oynanacağı gün İstanbul'da yoğun bir kar yağışı bekleniyor. Morata şoku yine bahsettik aslında sizlere, üç dört hafta sakatlığı sebebiyle forma giyemeyecek Alvaro Morata. Fanatik'in beşinci sayfasına gelelim. Burada da yine Morata şoku başlığı var. Farklı bir detay var mı diye şöyle bir bakalım sizler için. Sol arka üst adelede kısmi yırtık tespit edilmişti. Fenerbahçe maçında olma ihtimalinin çok düşük olduğu da yazıyor yine. Eren Elmalı'yı görüyoruz sağ tarafta. İlk idmanda Galatasaray'ın Trabzonspor'dan transferi Eren Elmalı dün Florya Metin Oktay tesislerinde takımla birlikte ilk çalışmasını yaptı. Genç sol bek Rizespor deplasmanında da ilk on birde görev almaya hazır. Ve Sara beş aydır gol atamıyor. Son olarak yirmi bir Eylül'deki Fenerbahçe derbisinde şık bir gol atan Sara, o günden bu yana yaklaşık beş aydır bir kez bile filenin havalandıra, fileleri havalandıramadı. Sambacı'nın otuz resmi maçta iki gol altı asisti var. Fenerbahçe'nin karşılaşması bugün, Galatasaray'ınki ise yarın oynanacak. Ve kafile de bugün yola çıkıyor. Ligde çok kritik bir viraja giren Galatasaray bugün son taktik provayı Florya'da yaptıktan sonra Çaykur Rizespor deplasmanı için İstanbul'dan ayrılacak. Fenerbahçe ve Galatasaray için günün manşetlerindeki haberler bu şekildeydi. Bu iki takımı noktalayıp şimdi geçelim dün oynanan dev karşılaşmaya. Trendyol Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında dünün son maçında Beşiktaş Trabzonspor'u konuk etti. Siyah beyazlar geriye düşmesine rağmen ikinci yarıya çok iyi başladı ve karşılaşmayı iki bir kazandı.